üç isim de Altan da, Sırrı Süreyya Önder de, Ayhan Bilgen de Kürt hareketini Türkiye'ye açmanın dışında böyle bir fonksiyon tabii ki var ve o harekette bunları alırken, milletvekili yaparken, yönetici yaparken bunu gözetiyor muhakkak. Altantan Kürt ama İslamcı. Diğerleri bildiğim kadarıyla Ayan Karslı ama Kürt değil. Ee, sırrı Süreyya Önder de herkes onu Kürt sanıyor ama e, Kürt değil. Soldan geliyor. Ayan Bilgen de İslami Hareketten geliyor. Tabii ki bu <laughs> bu hareketin, Kürt hareketinin açılımı anlamında bu kişilerin bir anlamı var ama bence bu kişiler sadece Kürt hareketinin Türkiye'ye açılmasında değil, Türkiye siyasetinin açılmasında, çoğulculaşmasında çok etkili roller oynadılar. Bulundukları dönemde etkili oldukları ölçüde de haklarında tartışmalar, suçlamalar, spekülasyonlar, komplo teorileri vesaireler oldu. Sevenleri bence hep daha çok oldu ama sevmeyen, nefret edenleri de hep oldu. Ama her biri bence ayrı ayrı Türk siyasetine damga vurdular. Türkiye'de siyasete ciddi anlamda damga vurmuş isimler.